Yani cezaevine girmiş olmasının şekli biraz düşündürücü, biraz da kanunlara, usula aykırı bir e, gelişme gösterdi. Yani e, kişiye özel cezaevi, kişiye özel cezaevi e, restorasyonu e, olduğu duyuldu. E, Adalet Bakanlığı epey güvenli bir cezaevi bulmak için bekledikten sonra bu e, mevcut e, cezaevinin restorasyonu için de e, ciddi para harcadılar. E, daha önce orada yatan mahkumlar vatandaş değil miydi? Kendileri için e, de güvenlik gerekmiyor muydu? Ya da oradaki restorasyon gerekmiyor muydu? Diğer Türkiye'nin diğer cezaevlerinin hepsinde Mehmet Ağar gibi özellikli bir insan e, ceza yatacağı için restorasyondan geçirilmeleri gerekiyor. E, Mehmet Ağar e, Türkiye'nin karanlık döneminin en önemli tanıklarından biridir. Kimseye dargın değilim demiş. E, sormak lazım Mehmet Ağar Beyefendi'ye. Siz Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin olanaklarıyla e, işgal etmiş olduğunuz makamı e, birlikte şahsi çıkarınız için kullandınız. Devletin yasalarını korumakla görevliyken devletin yasalarını ihlal ettiniz. Bu yasaların ihlali içerisinde e, insan katli de var, e, Kürt işveren çevrelerinin katledilmeleri de var. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin Türk uyruklu vatandaşlarının demokratik e, anlayışlarından, görüşlerinden ötürü katledilmişlikleri var. Bunun örnekleri, onlarca örnekleri var. Mehmet Ağar'ın kendisi binin üzerinde operasyon yaptık dedi. E, bunlar devlet, devletin bekası için dedi. Devletin bekası için yapılması gereken e, operasyonlar devletin korunması için gerekli olan yasalar çerçevesinde olması gerekir ki e, ona siz görev dersiniz. Ama devletin yasalarını siz e, korumakla görevliyken o yasaları ihlal etmişseniz bunu da devletin bekası için yaptık diyemezsiniz. Siz ancak devletin temeline yıkıcı bir e, dinamit koymak için yapmış olabilirsiniz. Onun farkında değildiyseniz o halde e, onun farkında olmanız ve kamuoyundan özür dilemeniz lazım. Mehmet Ağar aldığı maaş devletin kendisine verdiği maaş ve yaptığı masraf halkın vergisinden edinen paraydı, kazanım idi. Benim de verdiğim vergiden Mehmet Ağar'a ve onun gibi devlet memuru olan insanlara maaş verilmiştir. Şimdi bu insanlar bu maaşları e, alırken devletin yasalarına uygun görev yapmamışlardır. Mehmet Ağar da korumakla yükümlü olduğu yasaları ihlal etmiş ve e, kendisine verilen ceza olsun, yargılama süreci olsun e, ve cezaevine e, cezasını infaz etmek üzere gönderilmesi e, sürecinde, yani şimdiki iktidar döneminde bile yapılmış olan tamamen bana göre ayrımcılıktır ve diğer vatandaşların kendisinden ayrıcalıklı bir yönleri olduğu söylenmek, söylenebilir. Pek hoş olmayan bir gelişmeydi. Yani devletin görevini görevlisiyken, devletin sana verdiği görevi sen e, suistimal etmişken, ya, e, suç işlemişken, vatandaşın işlemiş olduğu suçtan e, bir kat daha fazla ceza alman gerekirken, e, de, sembolik bir ceza ve özel cezaevi yaptırılarak Kolombiya'nın mafya babalarına, ya, devletinin mafya babalarına yapmış olduğu e, işlemlere e, yapılmış olması bugünkü iktidar ve bugünkü Türkiye ve yeni anayasa oluşumunun çalışmalarının sürdüğü bir süre, süreçte demokratikleşmenin yerleşeceği ve benimseneceği e, tartışıldığı bir dönemde bu olayın bu şekilde yaşanmış olması üzücüdür. E, benim açımdan da tiksindirici, tiksindiricidir diyebilirim. Bu çerçevede değerlendirmek isterim. Bunlar daha önce de, de, de tutuklamalara tanık olmuştuk. Sizinle de bu konuyu konuşmuştuk. Devletin yasalarını ihlal etmiş olan insanların, sıradan vatandaşların işlemiş olduğu suçtan daha fazla cezalandırılmaları gerekir. Tutuklanmışlarsa tutuklanmalarının, tutuklanmışlıklarının gerekçelerinin de açıklanması gerekir. O gerekçelere de bakmak lazım. Ama Türkiye artık geçmişte Mehmet Ağar gibi suç örgütlerinin devleti kendi çıkarları için korumalarının yolunu kapatmalıdır. Bunların da yasalarla olması gereklidir. Ordunun da devletin ve meclisin talimatları doğrultusunda görev yapmaları gerekir. İkide bir e, halkın seçmiş olduğu vekillerin e, görevden feshedip yasaları tamamen yok sayıp kendilerine göre yasa e, hazırlayıp da devletin e, sahibi biziz demek yanlıştı, doğru değildi. Devletin sahibi devletin her vatandaşıdır. E, belli bir kurum değil, meclis e, yasama organıdır. E, diğer kurumların hepsinde görevleri o yasalar çerçevesinde e, belirlenmiştir. Herkes görevini yasalar çerçevesinde yapmak durumundadır. E, herhangi bir kurum veya bir birey devlet benim istediğim gibi yönetilecektir diyemez, diyememelidir e, ve e, meclisin e, çıkarmış olduğu yasalar yeterli değilse onun değiştirilmesi için e, meclis başkanlığına hem vatandaşlar hem e, kurumlar da görüş bildirebilirler.
Yasaların hangi yasanın, hangi maddesinin, hangi fıkrasının nasıl, niye değiştirilmesi gerektiği konusunda da e, fikir beyan edebilirler. Yani onun da mecliste yeniden gündeme getirilerek değiştirilmesi mümkündür. E, demokratik sistemin işlemesi de böyledir. Başka türlü olması da mümkün değil. Ülkeye de halka da e, yarar vermez, yarar getirmez. Devlete de e, şiddetle zarar verir. Ancak burada enteresan olan e, yani o yirmi sekiz Şubat ya da on iki Eylül sürecinde e, bütün e, yasaları ihlal eden insanların e, askeriyeden ibaret olduğunu e, söylemek mümkün değil. Ayrıca öyle bir görüntü mü veriliyor yoksa sırası mı gelecek? Bu benim için ciddi bir soru işaretidir. E, hem on iki Eylül döneminde e, hem yirmi sekiz Şubat döneminde bin dokuz yüz doksan yedide hem bin dokuz yüz seksendeki e, demokrasiye vurulan darbelerin mimarı, organizatörü, koordinatörü ve tek e, başına baş sorumlusu Süleyman Demirel'dir. Bu adama dokunulmuyor. E, bu benim için çok e, ciddi bir soru işaretidir ve bunun e, kamuoyuna açıklanması lazım. Yani şimdi e, Emniyet Genel Müdürü kendi kafasına göre bazı suçlar işlemişse ve İçişleri Bakanı da bunu biliyorsa, Başbakan, Cumhurbaşkanı da bunu biliyorsa ve gerekli müdahaleyi yapmamışlarsa, şahıslar hakkında suç işleyen, yasaları ihlal eden şahıslar hakkında yasal işlem yapılması için talimat vermemişlerse, o suçu işleyenler kadar da suçludurlar. Yani o on iki Eylül döneminde olsun, yirmi sekiz Şubat döneminde olsun, Süleyman Demirel ve kendisine yakın olan İçişleri Bakanları olsun, e, ne, ne, Milli Savunma Bakanları olsun, o darbelere, demokrasiye vurulan darbelerin koordinatörleri oldu, olduklarını çok iyi biliyoruz. E, Türkiye'de o dönemi yaşayan ve Türkiye'nin olaylarını takip eden herkes biliyor. E, bunlar baş sorumluyken kendileri e, biz bir şey yapamadık şeklinde e, saçma sapan e, beyanatlarla kendilerini e, kura, e, kurtaramazlar, kendilerini koruyamazlar. E, kaldı ki bunlar koordinatör e, ve yönlendirici olmasalar görevlerini yapmadıkları için de suçludurlar. Yani e, Hitler faşizmi dönemi, e, Almanya'nın Hitler faşizmi döneminde e, gaz odalarında yakılan insanların yakılmasını e, uygulayan şahıslar biz emri yerine getirdik diyerek kendilerini kurtaramadılar. E, şimdi askerler de en iyi ihtimalle e, e, biz e, başbakanın talimatını yerine getirdik, diye, getirdik diyebileceklerdir. E, ancak bu onların suçsuz olduğunu göstermez ama esas suçlu korunacaksa, eğer yargılanmayacaksa e, bu e, adil bir e, görüntü vermez ve adaletin tecellisini de e, göstermez. Ayrıca adalete de hizmet etmiş olmaz. Yani o e, Almanya Almanya'nın Hitler döneminde e, insanları salt Yahudi oldukları için dinlerinden e, ötürü gaz odalarında yakılmalarının talimatını veren Hitler ve onun başyaveri Himmler denen şahıslar e, e, suçlanmayacak, yargılanmayacak ama o insanları gaz odasına doldurup kibriti çakan, e, ateşi yakan şahıslar yargılanacaksa bunun e, doğru olduğunu, adil bir yargı olduğunu söylememiz mümkün değildi, mümkün olmazdı. E, dolayısıyla Türkiye'de şimdi yapılan odur. Yani uygulayıcılar e, yargılanıyor, suçlu kabul ediliyor ama e, uygula, e, uygulatan, uygulama talimatını veren Süleyman Demirel ve onun dönemde o, o dönemde bakanı olan, başbakanı olan Tansu Çiller ve diğerleri e, korunuyor. Sanki onlar e, e, suçsuzmuş gibi bir ses seda e, duyulmuyor. Bu ciddi olarak rahatsız edicidir. E, bazı söylemler varsa da yasal bir işlem olmadığı için e, çok ciddi bir rahatsızlık e, verdiğini söylemeliyim. Ben çok huzursuzum bundan dolayı. Süleyman Demirel'in ve çevresinin baş, bütün başbakanlığı ve hatta muhalefette olduğu dönemde bile kara borsacılığı, hayali ihracatı e, ve birçok e, devletin malını kendileri için satıp birçok kendilerine muhalif olan e, şirketlerin, şahısların mallarına e, bir, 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 birçok entrikalarla e, ellerinden aldıklarını ve kendilerine özel edinim sağladıklarını, devletin malını, mülkünü çaldıklarını bilmeyen yok. Bunlarla ilgili rüşvet zaten haddi hesabı yoktu. Bu, bunların döneminde bir vatandaş ev satın alsaydı e, rüşvet vermeden tapusunu alamazdı. Çünkü tapu müdürlüğüne atanacak olan şahıslar e, Demirel'in partisinin yetkililerine rüşvet vermesi gerekiyordu. Yoksa orada görevde kalamazdı. E, vermeseydi o görevden alınırdı, başkası atanırdı. Yani o insanları suçlu gibi göstermek istemiyorum ancak sistemi yöneten Süleyman Demirel ve çevresindeki herkes suçlu iken, bu askeri yetkililere de suçları işleten kendileri iken, yalnız bu askerlerin tutuklanıyor olması, Demirel'in, Çiller'in ve onun onların bakanlarının korunması iğrençtir ve bana göre bu da başlı başına suçtur. Bugünkü başbakanımızın ve diğer bakanların da bunu duymalarını isterim. E, ayrıca bu işlem, bu uygulama toplumsal bir e, rahatsızlığı getirecektir. E, bunun dikkate alınması ve yasalara uygun adım atılması gerektiğini söylemek isterim. E, yargının e, e, adil olduğunu görmemiz açısından da bunların e, zorunlu olarak e, dikkate alınması gerektiğini söylemek isterim.
E bu Sayın e, AK Parti'nin Sayın Genel Başkan Yardımcısı Hüseyin Çelik Beyefendi de bu olayları çok iyi bilen insanlardan biridir. Kaldı ki Demirel zaten o yirmi sekiz Şubat döneminde o dönemin basın e, de, mensupları daha iyi bilirler. Gazetelerin, televizyonların e, ana haber başlıklarını izlerseniz görürsünüz. Kendisi zaten açık açık söyledi. Ben bunun kararını vereceğim, ben bunu yaptırmayacağım. Yoksa bu e, askere e, e, asker görev, görevi devralacak, yoksa e, şöyle olacak, böyle olacak, bas bas bağırarak yirmi sekiz Şubat'ta Necmettin Erbakan Hoca, merhum Necmettin Erbakan'ın görevden alınması için kendisi bunu yaptığını yapacağını söyledi. Tansu Çiller onun istediğini yapmadı diye Tansu Çiller'i de e, orada bir anlamda aşağıladı. Ancak Tansu Çiller de suçludur. Suçsuz olsaydı kendisi yapılmış olan e, yasa dışı işlemlere karşı bir soruşturma talimatı verirdi, vermedi. Demek ki Süleyman Demirel'le anlaşmalıydı. Yani Süleyman Demirel orkest, o, o, orkestranın şefiydi demek yeterli değil. O e, hareketin baş suçlusuydu, baş sorumlusuydu. Kendisi de bunu açık açık söyledi yani. Ancak e, AK Parti Genel Başkan Yardımcısının bunu açıklaması e, önemlidir. Bu da bunu gösteriyor ki Sayın Başbakan da yardımcıları da olayı biliyorlar. Madem biliyorsunuz benim söylememi beklemenize ne gerek var? Görevinizi yapsanız da diye sormak gerekir. Bunu söylemek isterim. Bu çerçevede değerlendirmek isterim. Aslında o dava da başlı başına enteresan bir olaydır. Yani askeri e, e, personelin e, uygulayıcı olarak suçlu görünmeleri, Süleyman Demirel'in ve onun yandaşları olan baş suçluların korunması gibi enteresan bir durum bizim davamızda da söz konusu. Şimdi e, daha önce Hollanda'da bin dokuz yüz doksan beş yılında tutuklanıp Türkiye'de Türkiye'ye iade e, istendi. O süreçte Türkiye'ye iade edilmemin e, yasalara uygun olmadığı kararından sonra o dönemde yine Süleyman Demirel ve çevresi olan e, çetelerden bir e, grup özel görev alarak e, benim aleyhimde suç ve suç delili, delili oluşturarak e, Hollanda'da e, tecrit edilmemi sağlamışlardır. O e, süreçte e, hiçbir araştırma, soruşturma yapılmadan benim ve yakınlarımın tüm mal varlıklarına da e, el kondu. Yani haciz kondu. E, hemen yani de, bunun akabinde e, Hollanda, İngiltere, Almanya ve Türkiye yetkilileri beş yıl birlikte bir soruşturma yaptılar. Bu soruşturmalar benim e, ilk şirket kurmuş olduğum dönemden başlayıp benim mal varlığıma el koydukları güne kadar geldiler.
E, ve beş yıllık e, soruşturma sonucunda müşterek e, Hollanda, Almanya, Türkiye ve İngiltere yetkililerinin, savcılık makamlarının müştereken hazırlamış oldukları raporda e, Hüseyin Baybaşin'in mal varlığında e, uyuşturucudan edinmiş, uyuşturucu trafiğinden sağlanmış veya yasa dışı yollardan edinmiş herhangi bir kazanım olduğuna dair bir tespit olmadı, tespit edilemedi. Ayrıca böyle bir e, yasa dışı veya e, kara para şirketlerinin kayıtlarında da e, mümkün olmadığı tespit edildi. Şirketlerinin mal varlıklarının yükselmesi ve düşmesinde de bir anormallık olmadığı tespit edildi şeklinde rapor yazdılar. Bu raporlar iki bin iki yılında Hollanda mahkemelerine sunuldu ve bundan sonra bizim birçok mal varlıklarımızın serbest bırakılmasına karar verildi. Karar verilmiş olan mal varlıklarımız içerisinde Hollanda'da ufak tefek bizim bize ait mülkler vardı. Ayrıca İngiltere'de dört yıldızlı otel olsun, birkaç mülk olsun, şirket olsun, şirket araçları olsun e, ve bankadaki şirketlere ait paralar olsun, hepsine el kondu. E, ve bunların hepsi daha önce el konmuştu. Bunların hepsi geri verildi. Geri, geri verilmiş olan mülklerin hepsi şimdi Hollanda ve e, İngiltere arasında tartışma konusudur. Yani onları sattılar, erittiler parayı. Sorumlu kimdir diye iki bin dört yılından beri bizi uğraştırıyorlar. Türkiye'deki mal varlıklarına el konması kararını da biz kanunsuz olduğunu ispat ettik. Türkiye'deki mahkemeler de e, e, maliye e, mali şubeden, MASAK dedikleri kurumdan yeni bir e, soruşturma talimatı aldılar. Sözde bizim mal varlıklarımızın içinde kara para olma ihtimali varmış. Böyle bir itham durumunda araştırmanın ve mahkemenin on yıl içinde bitmesi gerekirdi. on beş yıldan fazla bir süredir mahkeme halen devam ediyor ve zaman aşımı olayından ötürü de dava düşmüyor. Ee, Hollanda'nın bize iade edilmesini kararlı, Hollanda mahkemesinin bize iadesini kararlaştırmış olduğu mal varlıkları bize iade edilmediği gibi İngiltere'nin satmış olduğu bizim mülklerimiz ve el koyduğu e, bankadaki paralarımızı da iade etmiyor. E, biz şu kadar masraf yaptık bu işlemleri yaparken, mahkeme masrafları bilmem ne, Hollanda'dan istiyor. Hollanda'da biz size bunları koruyun dedik, satın demedik diyor. Yani aynen o e, e, bin altı yüz yıllarındaki cadı davaları gibi o dönemde devlet yöneticileri ve kiliseler işbirliği yaparak kendilerinin e, muhalefeti olan çevrelere bu insan cadıdır ve derhal öldürülmesi gerekir şeklinde bir ithamla o insanları öldürürlerdi. Bizim dava da aynen öyle bir e, e, benzerlik taşımaktadır. Yani madem siz benim e, servetimin yasa dışı yollardan edinildiğini iddia ettiniz. Soruşturma yaptınız. Beş yıllık soruşturma sonucunda doğru olmadığını kendiniz tespit ettiniz. O mal varlıklarını niye iade etmiyorsunuz diye Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin yetkililerine sormak lazım. Bugünkü Sayın Başbakan'a sormak lazım. Bugünkü Maliye Bakanı'na, Sayın Bakan'a sormak lazım. Bugünkü Hollanda'nın kraliçesine ve Başbakanına sormak lazım. Özellikle bizim Cumhurbaşkanımız Sayın Abdullah Gül e, Hollanda'ya gelip e, her şey güllük gülistanlıkmış gibi e, e, kraliçe e, hazretleriyle sarmaş dolaş olup e, çok güzel e, söylemlerde bulundukları zaman bu zulüm e, ile ilgili neler konuştular, neler yaptılar diye sormak lazım. Bu zulümün yanı sıra bir çirkefliktir. Müştereken bunun son bulmasını niye sağlam, sağlamıyorlar? Madem benim servetimde e, kara para yoktu, kanunsuz para yoktu da niye iade etmiyorsunuz? Hollanda e, devleti e, açıkça çirkeflikle oyun oynuyor. İngilizler zaten e, sanki kendilerinin sorumluluğu yok mu yokmuş diye İngiltere'de olan servetim İngiltere devletinin ve yasalarının koruması altındaydı. Koruyamadılar. Görevlerini yapmadılar. Çünkü biz e, e, çok açık ve net söyleyeyim, Kürdüz, bizim sahibimiz yoktur. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin vatandaşıyız. Ancak Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin e, bakanlarına, başbakanlarına ve Sayın Cumhurbaşkanı'na da biz dosyamızı gönderdik. E, e, ama hiçbir e, uygulama e, ilerlemiyor. Bizim e, lehimize olan e, e, kararlar e, yasa çerçevede işlem görmüyor. E, bütün müracaatlarımıza da bakılıyor e, şeklinde cevaplar veriliyor. Avukatlar da tıkandı, biz de tıkandık. E, yasalar işlemiyor ve ahlaksızca bir baskıya maruz e, bırakılmışız. Öyle sürüp gidiyor. Kendileri utandı, utansınlar derim. Ellerinden gelen en büyük kötülüğü de yapmasalar onlardan daha kötüsü yoktur derim. E, Türkiye'de savcılar bir duyumu bile suç e, de, de, e, duyurusu kabul ederek soruşturma yaparlar. Bizim için e, e, bize suikast düzenlemeye çalışanlar, sahte evrak düzenleyerek bizi Hollanda'da rehin, rehin tutanların belgelerini hepsini yetkili makamlara gönderdik. Başbakanın özel talimatıyla e, İstanbul Cumhuriyet Başsavcısı soruşturma başlattı. Soruşturma dört yıl e, sürdükten sonra zaman aşımı dolayısıyla davanın düşmesini kararlaştırdı. Bu karar bir yüz kızartıcı bir e, uygulamadır. Tehdit, ölüme teşebbüs, rehin alma e, ve e, tanıkları zorla ifade hazırlama uygulamaları e, hiç dikkate, bu uygulamalarla ilgili şikayetlerimiz hiç dikkate alınmamış. Yalnızca sa- sahte evrak söz konusudur. E, Hüseyin Baybaşin'in aleyhinde Türkiye'de sahte, yetkililerin sahte evrak hazırlayarak Hollanda ve Türkiye mahkemelerinin kandırdıkları e, iddia edilmektedir. Sahte evrak düzenlemekle ilgili e, en üst ceza sınırı şudur, şu kadar yıl geçmiştir ve dolayısıyla dava düşmesi gerekir diyerek davanın e, soruşturulmasını bile kararlaştıramıyor, e, kararlaştırmıyorlar yıllardır. Bundan utanmaları gerekir. Ellerinden gelen daha fazla kötülüğü de yapmasalar da e, yine onlardan utanması yoktur derim. E, çirkin bir durumdur. E, ancak biz e, insanız, insani duygularımızdan uzaklaşmayacağız. E, ve Türkiye'de Kürtlerin de Türk vatandaşı kadar e, hak sahibi olduklarının sağlanacağı günü sabırla bekleyeceğiz.